Evet, E K P S öğretmen atamaları üçüncü video. Bu videolar devamlı olduğu için eğer ilk defa bu videoyu izliyorsanız biri ve ikiyi de izlemenizi öneririm. E K P S Nisan-Mayıs ayı gibi başvuruları başladı. Önce ilk başvurular alındı. Bu başvurulardaki temel amaç, eğer bin tane kontenjan verildiyse bin kontenjanı branş bazında başvurulara göre alıp onları oranlayıp kaç tane tarih, kaç tane Türkçe, kaç tane edebiyat, kaç tane matematik, kaç tane resim, kaç tane müzik öğretmeni alımı bu bin kontenjanla ilgili onları belirlemek için bir orantısal değer. Başvuruları yaptıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı açılan toplam kontenjana göre bir oran belirliyor ve bu orana göre başvuru yapan doksan branş varsa doksan branşa en az bir olmak üzere. İşte bazen yüz, bazen yüz beş, bazen doksan, bazen seksen o verilen toplam kontenjana göre branş dağılımları yapılıyor. Ve bu orandan sonra kişiler asıl tercihlerine başlıyorlar. Yine bu süreç Nisan-Mayıs ayı içerisinde ilk tercihten yaklaşık on gün on beş gün sonraki bir sürece tekabül ediyor ki ana tercih bu tercihler. Bu tercihlerde doğru beyanda bulunmak, doğru beyanda bulunmak, doğru branş kodunu bu-, bulunmak ve, e, engel durumuyla ilgili öğretmenlik yapabilir sıkıntısının olmaması, yani öğretmenlik yapabilir vasfına sahip olmanız gerekir. Bu başvurular yaklaşık yedi veya on gün sürüyor. on gün sonra başvurular tamamlanıyor ve bir bekleme sürecine geçiyor Milli Eğitim Bakanlığı. Bana göre bu soru süreç Mayıs'ın ikinci haftası veya üçüncü haftasına kadar sürer. Daha sonraki süreçte Milli Eğitim Bakanlığı vermiş olduğu toplam kontenjanlara göre yerleşen veya kazanan adayları listeliyor. Ben tarih öğretmeniyim ki bu sınavlarda en çok adayın girdiği branşlar tarih, Türk Dili Edebiyatı, okul öncesi öğretmenliği, din kültürü, ahlak bilgisi ve sınıf öğretmenliği branşları oluyor arkadaşlar.
Bunlar kontenjana bağlı olarak kırklı ellili kontenjanlar gelebilecekmiş iken yüze doksanlı yüz beşli branşlar da gelebilir. Bunların hepsi alınacak toplam öğretmen sayısına bağlı ve öğretmen kontenjanları açıklandı. bin kontenjanı kazanan bin kontenjan Milli Eğitim Bakanlığı sayfasında açıklandı. Tarih tahminen Mayıs sonu. Devamı dördüncü videomuzda.